Merhaba. Bu elimde görmüş olduğunuz alet bir şişeye mantar monte etme, mantar takma aleti. Bu bize bir şarap yapma malzemesi, ekipmanı ile beraber gelmişti. Bunun nasıl yapılacağına dair bayağı bir uğraş verdim aslında. Az kaldı şişeyi deviriyordum. Sonunda buldum. Bu konuda katkım olması için böyle bir videoyu çekip paylaşmak istedim. Bu alet görmüş olduğunuz gibi metal. Üstünde Made in Italy yazıyor. Şöyle kavruyor. Buraya şu görmüş olduğunuz mantar, şu görmüş olduğunuz yuvaya konuyor. Şöyle. Bu şekilde duruyor. Bu da görmüş olduğunuz bir şarap şişesi. Sanıyorum yirmi iki yirmi dört milimetre çapında bir ağzı var. Bunun daha önce denemesini yaparken az kaldı şişeyi deviriyordum. Şimdi bunun nasıl yapıldığını deneyerek öğrendik. Bu konuda size de aktarmak istedim bu bilgiyi. Şimdi mantarı buraya koyduk. Sonra şu, şu görmüş olduğunuz kıskaçlarla şişenin boğum ağız kısmına, boğumlu kısmına bu aparatın bu ucunu kıstırıyoruz. Tabii gene şişe devrilmesin diye ayaklarımızla da böyle bir destek veriyoruz. Aksi takdirde şişe yan yatıyor. Biraz kuvvet istiyor çünkü. Sonuçta yavaş yavaş kuvvet vermeye başlıyorum böyle. Birdenbire hemen bu şeye monte edilmiyor. Ağır ağır böyle kuvvet vererekten bayağı bir kuvvet veriyorum şu anda. Yavaş yavaş böyle. Yani normal şartlarda bayağı böyle bir de yüklenirseniz devrilip kırılabilir şişe. O yüzden ağır ağır böyle kuvvet vererekten bunu takıyoruz. Evet. Şekilde görüldüğü gibi mantar şişeye monte edildi. Ama bunu ayağınızla kıstırmazsanız bu kuvvet karşılığında şişe dengesizlikten, çünkü bazen dengesiz basabiliyoruz. Dengesizlikten sağa veya sola kaykılabiliyor. Şişenin kırılma ihtimali her zaman var. Sistemi bu şekilde biz bulduk. Bunu da görmüş olduğunuz gibi paylaşmak istedik. Hepsi bu kadar. Teşekkürler.